Chevrolet Aveo iki bin on iki model, yüz beş bin kilometrede, orijinal, bir nokta dört litre sıralı, L P G'li, kazasız, değişensiz, orijinal, tam otomatik vites, fiyat beş yüz kırk beş bin T L. Nissan Qashqai iki bin on sekiz model, yüz yetmiş bin kilometrede, bir nokta altı dizel, otomatik vites, fiyatı bir milyon yüz bin T L. Dacia Duster iki bin yirmi iki model, altmış bin kilometrede, orijinal, otomatik vites, boyasız, hatasız, fiyat altı yüz pardon fiyat dokuz yüz altmış bin T L. Opel Astra bir nokta altı iki bin on yedi model, yüz yetmiş üç bin kilometrede, otomatik vites, fiyat yedi yüz seksen dokuz bin T L. Peugeot üç yüz yedi iki bin dört model, iki yüz otuz beş bin kilometrede, fiyat üç yüz doksan dokuz bin T L. Volkswagen Golf iki bin altı model, iki yüz altmış iki bin kilometrede, fiyatı dört yüz doksan sekiz bin T L. Fiat Egea iki bin yirmi model, bir nokta üç dizel motor, kilometre yüz otuz binde, kaza değişen yok, fiyatı altı yüz altmış beş bin T L. Fiat Egea.